Arkadaşlar merhaba. Meraklı olan ancak bir türlü bu işin eğitimini almamış olan insanlar için çok hızlı bir şekilde elektroniğin temel ilkelerini ve temel olarak bilmeniz gerekenleri sıralayacağımız kısa bir video olacak. Hemen başlayalım. Çok az vaktimiz var. Elektronik bir şey elinize aldığınız zaman ona bir devre deriz. Yalnız 3 tip devre var. Açık devre, kapalı devre, kısa devre. Şimdi düz mantık olarak açık devre dediğimiz zaman lambanın yandığı devreyi anlarsınız. Ancak elektronikte bu böyle değildir. Güç kaynağından çıkan güç negatif veya pozitife geri ulaşmıyorsa biz buna açık devre diyoruz. Yani anahtar bu konumdayken bu açık devre oluyor. Güç kaynağının pozitif veya negatifinden çıkan enerji bir yük üzerinden geri tekrar güç kaynağının negatifine veya pozitifine ulaşıyorsa biz buna kapalı devre diyoruz. Peki her yerde duyduğumuz bir cihaz arızalandığı zaman kısa devre nedir? Bir güç kaynağımız olsun. Bu bu arada DC güç kaynağı demek. Bir güç kaynağından çıkan enerji hiçbir yüke uğramadan tekrar güç kaynağına ulaşıyorsa bu kısa devre demek. Veya istenmeyen bir yerden ulaşıyorsa bu kısa devre demektir. Kapalı devre, açık devre ve kısa devreyi göstereyim. Bir güç kaynağımız var, bir anahtarımız var, bir de direncimiz var. Yani yükümüz var. Burada ledleri korumak için önüne bir direnç koyuyoruz. Bunu ikisini beraber bir yük olarak düşünebilirsiniz. Şu an bu devre çalışmazken, yani bu devrede anahtardan geçiş olmazken biz buna açık devre diyoruz. Normal düz mantığa göre bunun aslında ledin yanması lazım ama hayır. Biz bu ledin yanmadığı duruma, yani yükün üzerinden gücün boşalmadığı duruma açık devre diyoruz. Anahtara bastım, led yanmaya başladı. Biz buna kapalı devre diyoruz. Ve eğer ben bu güç kaynağının iki ucunu alıp birbirine değdirirsem bu sefer biz buna da kısa devre diyoruz. Ancak tavsiye etmiyorum çünkü bu şekilde pilleri patlatabilirsiniz. Ve bu piller size oldukça zarar verebilir. Gerilim nedir? İki nokta arasındaki potansiyel farktır. Ya da şöyle söyleyebiliriz. Bu noktadan bu noktaya elektronların gitmesini sağlayan basınçtır. Elektrik yüküyle ilgili her ne kullanıyorsanız kullanın hep iki noktası vardır. Akünün artı ve eksi iki kutup başı vardır. Önümde gördüğünüz gibi pillerin hep iki başı var. Veya fiş priz ikilisi. Sadece şu tiplerde üçlüdür ama o toprağa karıştırmayın. O bambaşka bir konu. Gerilimin iki çeşidi vardır. AC ve DC. Daha Türkçe söylemek gerekirse alternatif akım ve doğru akım. Peki nedir bunlar? Alternatif akım zamana göre şiddeti ve gücü sürekli değişen akımdır. Peki biz alternatif akımı neyde kullanıyoruz en fazla? Şehir şebekesinde. 220 volt 50 Hz denilen bir tabir vardır. Bu 220 volt bu voltajın efektif değeridir. Yani görünen gücüdür. Kullanabildiğimiz gücüdür. 50 Hz ise 1 saniyede bu tekrarı kaç defa yaptığıdır. Eğer nasıl bir şey olduğunu görmek istiyorsanız bir önceki videoma, osiloskop videoma geçin. Orada bunun şeklini nasıl çıkarttığımızı, ne olduğunu göreceksiniz. Peki DC akım nedir? Doğru akım zamana göre yönü ve şiddeti değişmeyen akımdır. Hemen bakalım.
Gene aynı skala. Zaman, şiddet, güç. DC akım böyle dümdüz devam eder. Akım nedir? Voltaj için potansiyel fark demiştik. Ben şu anda 10. katta oturuyorum. 10. kattan aşağı 1 kilogramlık bir şey attığımı düşünün. Bu 1 kilogramlık 1 amperlik güçtür. Bir de benim atladığımı düşünün. Bu da 75 amperlik bir güçtür. Yani 75 kiloluk. Elektrik elektronik sistemlerinde asıl işi yapan amperdir. Voltaj daha çok onun itici gücüdür. Yani şu an ben 10. kattayım. 10 voltluk bir potansiyelim var. Eğer aşağı 1 kiloluk bir yük atarsam bu 1 amper olur. Ben atlarsam 75 amper olur. Akım DC ve AC için değişmez. İkisi de aynıdır. Elinize bir adaptör, bir güç kaynağı aldığınız anda onun giriş ve çıkış voltaj, amper değerleri, hatta watt değeri yazar. Elektrik için watt nedir? Voltaj ve akımı birbirine çarptığınız zaman oluşan değerdir. Burada bakalım neymiş? Çıkış için 12 volt 1,5 amper. 12 çarpı 1,5 eşittir 18 watt. Yani bu 18 wattlık çıkış gücü veren bir adaptörmüş. Şimdi dirence bakalım. Direnç nedir? Bu akım ve gerilimin devrede akmasını zorlaştıran devre elemanıdır. Peki ne kadar zorlaştırır? Onu üzerindeki omaja göre anlayabiliriz. Peki omajı nasıl bileceğiz? Üzerindeki omajı nereden anlayacağız? Bu renk kodlarını şuraya bırakıyorum. İhtiyacınız olduğu zaman bakabilirsiniz. Eğer renk koduyla uğraşamam diyorsanız bir ölçü aleti üzerinden de ölçebilirsiniz. Bu üçüyle beraber elektrik ve elektroniğin en temel formülünü öğreneceğiz. Elektrik ve elektroniğin en temel formülü. Vır V eşittir I çarpı N. Voltaj. Voltaj eşittir akım çarpı direnç. Bu durumda 1 volt nedir? 1 amperlik akımın 1 ohmluk direnç üzerinde geçmesini sağlayan gerilim kuvvetidir. Peki bu formülden başka ne çıkartabiliriz? Vır formülünü hep böyle bir üçgen şeklinde görürsünüz. İçerisinden herhangi bir şey hesaplamak istediğiniz zaman, voltajı hesaplamak istediğiniz zaman akımla direnci çarparsınız. Direnci hesaplamak istediğiniz zaman voltajı akıma bölersiniz. Akımı hesaplamak istediğiniz zaman voltajı dirence bölersiniz. Bu bizim en temel, en fazla kullanacağımız formüldür. İhtiyacınız hiç olmayabilir ama elektroniğin en temelinin bu olduğunu bilin. Şimdi bu anlattığımız üç şeyi: gerilim, akım, direnç. Bir deney üzerinde hemen görelim. Burada elimde bir gerilim kaynağı var. USB şarj noktası. Bir ölçü aleti var. Bir de direnç var. Ölçü aletini USB şarj aletine takıyorum. Bu ekrandan neleri görebileceğimizi de göstereyim. Yukarıda voltajı göreceğiz. Alt tarafta amperi göreceğiz. Burada geçen süre, burada da miliamper değerinden cinsi. Bu cihaz aslen power banklerin ve şarj aletlerinin gücünü ölçebilmek maksadıyla yapılmış bir cihaz. Bu taraf bizim için önemli değil. Biz bu tarafı baz alacağız. Şimdi burada ne diyor? Benim 5 voltluk bir potansiyelim var diyor. Yani ben 5. kattayım diyor. Ama gördüğünüz gibi 0 amper. Yani iş yok. Ne demiştik? Asıl iş amperde. Şimdi elimde böyle bir tane de kör yük var. Bunun bir cep telefonu olduğunu düşünün şu anda. Üzerinde iki tane direnç var bunun. Bir direnç 4.7 ohm, bir direnç ise 2.2 ohm. Tam köşede kalıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz şu anda. Bunu bir devreye uygulayalım. Bakalım ne olacak, tek tek görelim. Şu an ikisinin anahtarı kapalı. Hiçbir şey çekmiyor. Şimdi önce 4.7 ohm açıyorum. Voltaj 4.90-93'e düştü. 1.0 amperlik akım çekiyormuş. Yani ideale göre 4.93 yani volt eşittir akım 1.02 çarpı direncimiz kaç ohm demiştik? 4.7 ohm. Eşit olması lazım. Bunu kapatalım. Bir de diğerini açalım. Voltaj 4.84'e düştü. Akım 2.13 amper, direncimiz 2.2 ohm. Sadece basit hesabını yaparsak bile ufak tefek sapmalar dışında formülümüzün doğru olduğunu görüyoruz. Elektrik ve elektroniğin aslında temeli budur. Hemen şimdi dirençlere geri dönelim. Dirençler bir devre üzerinde neredeyse en fazla görebileceğiniz elemandır. Ne demiştik? Akımı ve gerilimi düşüren devre elemanıdır. Şöyle bir baktığınız zaman bolca direnç görebilirsiniz. Şu üzerinde renkli renkli kodda olanlar dirençlerdir. Dirençlerin çok fazla çeşidi vardır ama bizim en fazla göreceklerimizden bahsedeceğim tabii ki burada. Şu bizim klasik olarak her devrede kullandığımız dirençler çeyrek watt olarak geçer. Üzerindeki renkten kaç ohm olduğunu gene anlayabilirsiniz. Bu 2.2 kilomluk bir direnç. Çeyrek wattlık bir direnç. Az önce deneyde kullandığımız gene bir direnç. Farklı bir yapısı var. Bu 10 watt'a kadar dayanabilen bir direnç. Veya burada devre üzerinde de görebileceğiniz üzere 2 wattlık dirençler var. Bunlar da 390 ohm, 220 ohmluk. Peki direnç bağlantıları nasıl olur? Nasıl hesaplanır? Dirençler iki şekilde bağlanır. Seri veya paralel. Seri ne demektir? Bunu buna ekleyip bir bu uçtan bir bu uçtan ölçmek demektir. Paralel ne demektir? İki ucunun birbirine birebir denk gelmesi demektir. Peki ne olur seri ve paralel bağlayınca? Bir bağlayalım bakalım. Şimdi seri bağlıyorum hemen. Protoboard'un da içinde bu dikey çizgiler birbirine bağlıdır bu arada. Şimdi iki ucunu birbirine bağladım. İkisini birbirine bağladığım zaman ne olması lazım? Bunda bu artı bu. 2.2K'ydı bu dirençler. İkisini bağladım. 4.2K gördüm. Normalde 4.4K görmem lazım ama dirençlerin de belli bir toleransı var. Şu en sondaki çizgi toleransı belli ediyor. Bunlar çok kararlı dirençler değiller yani anlayacağınız. Peki ikisini paralel bağladığım zaman ne oluyor? Bir de ona bakalım. 1.06 ohm ölçtüm. Peki bunun formülü nedir? Hemen formülüne bakalım. 1 bölü R toplam eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 nokta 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 nokta. İstediğiniz kadar gider. Bunu böyle paralel seri bağlayıp voltaj, akım, düğüm noktaları gibi bir sürü formülü var. Ama sizin çok bilmeniz gerekmiyor. Hatta bunu dahi bilmeniz gerekmiyor. İşin aslına bakarsanız tamir falan yapacaksanız bunları dahi bilmeniz gerekmiyor. Sadece genel tablo olarak paralel bağlama diye bir şey olduğunu ve bu şekilde olduğunu bilin yeterli sizin için. Direnci bitirdik. Hemen kondansatöre geçelim. Kondansatör nedir? Kondansatör elektriği depolayan devre elemanıdır. Yani bir pil gibi düşünün. Ancak pillere göre çok daha az kapasiteli ve çok daha hızlıdırlar. Ancak şu anda süper kapasitörler var. Süper kondansatörler. Onlar da daha çok pil gibi davranıyor. Bu çok gelişmeye müsait bir teknoloji. Kondansatörler devreye genelde paralel olarak bağlanırlar. Tamamen şarj oldukları zaman açık devre haline alırlar. Bir devre üzerinde yine şu örnek devremiz bol bol görebileceğiniz elemanlar. Bir kutuplu şekli var, bir kutupsuz şekli var. Genelde şu şekilde eksisi bu taraftır. Bu kutuplu şekli. Kutupsuz da şu mesela mercimek kondansatör. Şu şekilde. Bu kutuplu kondansatörler için üzerine değeri yazar. 35 volt 1000 mikrofarad diye. Yalnız bu mercimek kondansatörü okumak biraz daha zor. Onun bir tablosu var. O tabloyu ben size şu köşeye koyacağım. Buradaki değeri nasıl okuyacağınızı, kaç volt olduğunu oradan göreceksiniz. Kondansatör tabii sadece bu kılıflarda değil. Mesela şu yeşil olanlar da kondansatör. Devrede genelde bu şekilde C şeklinde görürsünüz. Eğer yazı varsa C şeklinde olanlar kondansatördür.
Şimdi kondansatörlerin seri ve paralel bağlantısı nasıl hesaplanır? Ben en son 12 yıl önce okulda falan kullandım herhalde bunu. O zamandan beri hiç ihtiyacım olmadı ama sadece bilin diye söylüyorum. Seri bağlandığı zaman 1 bölü C toplam eşittir her bir kondansatörün farad değerinin 1'e bölümü. Eğer iki tane seri bağlanmışsa ikisinin değerinin çarpımı bölü toplamı. İki tane 10 mikrofarad bağlandığını düşünelim. 10 çarpı 10 bölü 10 artı 10. Yani 100 bölü 20. 5 mikrofarad. Bu şekilde hesaplanıyor. İki tane bağlanırsa ama ikiden fazla bağlanırsa bu şekilde hesaplanıyor. Paralel bağlandığı zaman da birbiriyle toplayarak devam ediyoruz. Sadece voltaj değerleri vardı üzerinde. Şurada gördüğünüz gibi 35 volt. Paralel bağlandığı zaman en düşük voltajlı kondansatörün değeri baz alınıyor. Hemen kondansatörün sağlamlık testine geçelim. Şimdi kondansatör sağlamlık testi nasıl yapılır? Kutuplu kondansatörler için genelde bunların üst tarafları patlar. Hatta şimdi birazdan bir tanesini patlatırız, gösteririm ben size. Üst tarafları patlar, altından bir şey sızmış olur. Maalesef bunların sağlamlık kontrollerini tam olarak yapamıyoruz. Yani kaç farad olduğunu göremiyoruz. Onun için LCR metre dediğimiz bir ölçü aleti var. Onunla yapabiliyoruz ancak. Ancak şu şekilde bir yöntem var. Çok sağlıklı olması da. Eksisine eksiye, artısına artıyı değdirip bekliyoruz. Değer yavaş yavaş yükseliyor. Sonra bir yerde kalıyor. Gördüğünüz gibi bir yerden sonra kalıyor bu şekilde. Ancak bu sağlıklı bir test değil. Asıl LCR metre ile ölçmek lazım veya depolayıp üzerinden voltajını ölçmek lazım. En iyi yapabileceğiniz şey o aslında. Kutupsuz kondansatörlerde aynı şey yapıyorsunuz. Kondansatörü ölçmeden önce ayaklarını kısa devre yapıyorsunuz. Arkasından iki ucunu değdiriyorsunuz. Çok kısa bir değer gösteriyor. Arkasından hemen kısa devre oluyor. Yani bu sağlıklı değil ancak bu şekilde yapılıyor sağlamlık testi. Ben de bu şekilde yapıyorum maalesef. Ya da enerji depolayıp üzerinden enerjiyi ölçmeye çalışıyorum. O da bir yöntem. Ama en sağlıklısı LCR metre ile ölçmek. Şimdi bir patlamış kondansatöre bakalım nasıl oluyor. Bir ters bağlayalım bir tanesini. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz üzere böyle oluyor. Bir devrede böyle bir şeyle karşılaşırsanız bilin ki bu elemanda bir sıkıntı vardır zaten. Genelde bu kadar şiddetli olmaz. Akıntı veya üst tarafta gevşeme şeklinde olur. Bir ölçelim bakalım ne oldu. Şimdi neden avometre ile kondansatör sağlamlık testi yapılmaz dediğimi anlamışsınızdır. Gördüğünüz gibi bir değere gelip sabit kaldı. Hala bir şeyler göstermeye çalışıyor. Onun için bu işin en sağlıklı yöntemi LCR metredir maalesef. Evet, bobinler devrede çok az görürsünüz. DC akımda bobinler normal bir iletken gibi davranır. AC akımdaysa etrafında manyetik alan oluştuğu için bir direnç gösterirler. Devrelerde çok nadir karşılaşırsınız. Böyle ses devrelerinde veya bazı filtre devrelerinde görürsünüz. Çok anlatmayacağım çünkü bir devrede kullanacağınız zaman ona uygun şekilde sarmanız lazım. Genelde hazır bulamazsınız. Bunu kendiniz sararsınız. Emaye kaplı iletkenin size kesiti söylenir. Ne kadar saracağınız, kaç tur saracağınız söylenir. Aralığın, boşluğun ne kadar olacağı söylenir. O şekilde siz kendiniz sararsınız. Sağlamlık testi oldukça basit. En düşük ohmaj kademesini alın. Uçlarını ölçün. Çok düşük bir direnç çıkartacaktır. Burada gördüğünüz gibi. Üzerinde bariz bir iz yoksa kolay kolay bir şey olan devre elemanları değildir. Özellikle tamirat konusunda kesinlikle rahat olabilirsiniz. Bu da bir oto amfi devresi bu arada.
Orada kullanılmış bir bobin. Bobinler hakkında çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Bu arada birimi de Henry'dir. Çok ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum bobinlere. Benim de aynı şekilde olmadı. İhtiyacım olduğu zaman da kendim sardım. Devre elemanı olarak nasıl sarılacağı zaten şemanın içerisinde belirtilir. O şekilde sarılır. Şimdi hemen diyotlara geçelim. Diyotlar bir derya denizin başlangıcı aslına bakarsanız. Çünkü artık yarı iletken malzemelere geçiyoruz. Yarı iletken malzemeler dediğimiz zaman bu işin sonu yok. Şöyle bakalım diyotlar nedir? İçerisinde yarı iletken malzeme bulunur. Siz elektrik verdiğiniz zaman sadece bir yöne doğru akım geçirirler. Ve bunu genellikle yanında bir çizgisi vardır. O çizgiden anlarsınız. Bu taraf artı, bu taraf eksi. Sadece bu tarafa doğru akım geçirirler. Diyotların üzerinde yapıldığı yarı iletken malzemeye göre 0.3 volt veya 0.7 volt düşüm olur. Bu işte germanyum veya silisyum olmasına göre değişir. Normal diyotlar en çok doğrultma devrelerinde kullanılır. AC voltajı DC voltaja çevirmek için tek kullandığınız zaman yarım dalga doğrultmaç, köprü diyot şeklinde kullandığınız zaman da tam dalga doğrultmaç olarak kullanılırlar. Diyotun çok fazla şekli var. En çok kullanacağınız 3 tanesi şu an gördükleriniz. Diyotu devreye ters bağladığınız zaman normalde akım geçirmez. Ama Zener diyot diye bir özel diyot şekli var. Bu diyotlar artısını ve eksisini doğru bağladığınızda normal bir diyot gibi davranırlar. Tek yönlü geçirim yaparlar. Ancak bunun asıl özelliği devreye ters bağlanmasıdır. Özelliği olan kırılma voltajına geldiği zaman onun üzerindeki voltajı geçirir. Mesela 4.7 voltluk, 4.3 voltluk Zener diyot der. Bu devreye ters bağlandığı zaman 4.3 volta kadar akım geçirmeyeceği, 4.3 volttan sonra akım geçireceği anlamına gelir. Tabii bu 4.3 volttan sonra sonsuza kadar akım geçirmez. Bunun da bir sınırı vardır. Bu her diyot, her Zener diyot için farklıdır. Bunu ve kullanacağınız diyotun karakteristiğini internete ismini yazarak bulabilirsiniz. Ve neredeyse her yerde karşımıza çıkan LED, yani Light Emitting Diode, ışık yayan diyotlar. Gene bunların da bir artısı eksisi vardır. Bunların normal diyotlardan farklı tek özelliği elektrik enerjisini ışık enerjisine çevirmeleri. Normalde diyotların böyle bir özelliği yok. Artık hayatımızın her yerinde LED'ler var. Bunlar da bir çeşit diyot aslında. Peki diyotların sağlamlık kontrolü nasıl yapılır? Hemen ona bakalım. Tek taraflı akım geçiren devre elemanları olduğunu söylemiştik. Avometrelerin hepsinde bulunan buzzer konumu veya yanında diyot işareti var zaten. Bu diyot işaretini alıyorsunuz. Bu buzzer konumu çalışırken şöyle ses çıkartır birbirine temas ettiği zaman. Aynı zamanda açık devreyi tespit etmek için kullanılır. Diyotun çizgili tarafının eksi olduğunu söylemiştik. Artıya artı, eksiye eksiye değdirirsek bir geçiş olduğunu göreceksiniz. Tam tersinde ise hiçbir geçiş olmaması lazım. Zener diyotlar da aynı şekilde bir tarafa doğru geçiş olacak. Diğer tarafa doğru geçiş olmayabilir, olabilir. Eğer ölçü aletinizin gönderdiği gerilim Zener diyotun kırılma gerilimini geçerse burada bir açık devre ya da az önceki gibi bir değer görebilirsiniz. Bu şu anda benim elimdeki 15 voltluk bir Zener. Bunda gördüğünüz gibi hiçbir şey gözükmüyor ama daha düşük voltajlardaki Zener diyotlarda böyle bir şey görebilirsiniz. LED'lerin de uzun bacağı artıdır. Uzun bacağı göremiyorsanız LED'in içerisine baktığınız zaman küçük olan parça, bilmiyorum şu anda görebiliyor musunuz ama şöyle bir deneyelim.
LED'in içerisine baktığınız zaman küçük olan parça artı, büyük olan parça eksidir. Zaten buzzer konumunda bakarken şöyle ışık yayar. Buradan sağlam olduğunu anlarsınız. Diyotlar da kısaca böyle. Özellikle LED'ler şu anda hayatımızın her yerinde var. Bundan sonra transistörlere geçelim. Her yerde kullanılan ve çok fazla çeşidi olan bir komponent aslında. Ancak biz sadece kısıtlı olarak ne işe yaradıklarını temel olarak öğreneceğiz. Ve bir transistörün sağlamlık testi nasıl yapılır onu göreceğiz. Hemen bakalım. Transistörler, dünyamızı değiştiren komponentler. Peki transistörler niye bu kadar önemliler? Niye her şeyin içinde varlar? Elimizdeki cep telefonları, uydu cihazları, televizyonlar, aklınıza gelen her türlü elektronik cihazın içerisinde transistörler var. Neden bu kadar önemliler? Neyler, ne işe yarıyorlar? Hemen bakalım şöyle bir. Aslına bakarsanız transistörler şu elimde gördüğünüz gibi bir anahtar. Yukarıda bir ucu var, aşağıda bir ucu var. Buraya da parmakla müdahale ederek bu anahtarı açıyorum ve kapatıyorum. Evinizin duvarında bulunan lambayı açıp kapamanızı sağlayan basit bir anahtardan farkı yok. Yalnız elektriğin bulunduğu yıllardan itibaren insanlar sürekli bu işi elektrik ile yapabilecek yöntemler aradılar. İlk başlarda röle benzeri lamba kullandılar. Ancak lamba çok fazla ısınıyordu, uzun ömürlü değildi. Bunun yerine bunu bir komponente çevirmeye çalıştılar. 1948 yılında Bell laboratuvarlarında 3 bilim adamı tarafından bu komponent üretildi. Adı da transistör, transrezistör. Yani geçirgen direnç. İlk üretilen transistör PNP tip transistördü. Peki nedir bu transistör? Hemen şöyle bir bakalım. Burada sembolünden açıklamaya çalışayım size. Burada üst bacak kolektör, yan bacak base, alt bacak emiter ismiyle değerlendirilmiş. İki tipi var transistörün, NPN ve PNP. Bunları gene pozitif, negatif, pozitif, negatif, pozitif, negatif diye düşünebilirsiniz. Bu farklı tipler devreye farklı şekilde bağlanıyor. Gördüğünüz gibi 3 tane bacağı var. Şöyle yanına hemen anahtarı koyarsak bu üst bacağı kolektör, alt bacağı emiter, bu bacağı da base diye düşünün. Base'e gerekli akımı, gerekli gerilimi uyguladığınız zaman kolektörle emiter arasında gerilim akışı başlıyor. Örnek olarak burada önümde bir tane Pioneer SA950 amfisine ait güç transistörleri var. Peki niye ses sistemlerinde, güç kaynaklarında sürekli bu transistörleri görüyoruz? Transistörün base ucuna diyelim 5 voltluk bir audio sinyalinin geldiğini düşünün. Audio geriliminin geldiğini düşünün. Kolektörle emiter arasında da 120 voltluk bir enerji sağlayabildiğimizi düşünün. Burada bu 5 voltta 120 voltu anahtarlayabilir hale geliyoruz. Ama o kadar seri, o kadar hızlı anahtarlayabiliyoruz ki o ses dalgalarını neredeyse kayıpsız olarak anahtarlayabiliyor. Ve bu sayede 5 voltluk bir ses sinyalini 120 voltluk bir sinyale çevirebiliyoruz ve hoparlörümüzde yüksek sesle dinleyebiliyoruz. Transistör bu açıdan bize kazanç sağlar. Hem anahtarlama elemanıdır hem de kazanç sağlamak için kullanılır. Asıl dünyayı değiştirmesine sebep olan ise anahtarlama özelliğidir. Çünkü işlemcilerde mantık elemanı olarak kullanılırlar. İşlemciler, daha doğrusu bütün bilgisayarların anladığı tek bir dil vardır şu anda. 1 ve 0. Kuantum bilgisayarları dışında diyelim en azından. Sadece 1 ve 0'dan anlarlar. O gördüğünüz ekrandaki bütün resimler, bütün oyunlar, bütün videolar sadece 1 ve 0'dan oluşur. İşletim sistemleri bunu bizim anlayabileceğimiz hale getirirler. İşlemciler temelde transistörler aracılığıyla işlem yaparlar. Ve şu anda transistörleri o kadar küçük hale getirebildiler ki 7 nanometre transistörler var. Daha doğrusu transistörler arası boşluk 7 nanometre.
Ancak bir saç telinin kalınlığını düşünün. Şu anda bir saç telinin kalınlığına 48 milyona yakın transistör sığdırılabiliyor. Peki devrede bir transistör gördüm. Sağlamlık testini nasıl yapacağım? Öncelikle transistörler çok değişik kılıflarda olabilirler. Bu şekilde hiç soğutucusu olmayan mercimek tip 3 bacaklı transistörler. Bu şekilde soğutucusu olan, arkasına bir soğutucu metal yerleştirilmiş transistörler. Ve bu şekilde güç transistörleri. Hangisi olursa olsun buna benzeyen birkaç eleman daha var. Birbirine karıştırabilirsiniz. Kesinlikle ezberleme gibi bir şey söz konusu değil. 2SA 1493. Bunun üzerindeki kodu hemen Google'a yazıyorsunuz. PNP mi, NPN mi olduğu hemen orada yazar. Ve bacaklarının şekli de yazar. Bacaklarının şeklini öğrendikten sonra avometremizi alıyoruz. Avometremizi diyot konumuna, yani buzzer konumuna alıyoruz. Transistörlerin bacaklarını tespit ettikten sonra base ucuna herhangi bir ucu, kırmızı veya siyah, önce bir değdirin. Hangisi olduğu çok önemli değil. Diğer bacaklara sırayla değdirin. Hiçbir şey ortaya çıkmadı. Avometremde bir değişiklik olmadı. Base'e sabit tutunuz, ucu değiştirin. Şimdi bir değer okumaya başladık. İki ayakta da buna benzer bir değer okuyorsanız burada probun, yani base'deki probun siyahsa bu PNP tipi bir transistördür. İki uçta da bu şekilde değer görüyorsanız ve kısa devre görmüyorsanız herhangi bir bacak arasında bu transistör sağlamdır aslında. Şöyle bir kontrolü daha var. Emitter ucuna PNP tipi için artıyı tutuyorum. Base'e değdirdiğim zaman 327 yazıyor bakın. Base ile kolektöre beraber değdiriyorum. Değer biraz düşüyor. Bu transistörün sağlam olduğunu gösteriyor. Gene her uçta tek tek kısa devre var mı yok mu? Gene aramaya devam edin. NPN'de nasıl oluyor? Orta bacak pozitif. Hemen base ucuna artıyı değdiriyorum. Diğer bacaklar arasında şu şekilde bir değer görmeniz lazım. Bu sefer tam tersini yapıyorum. Emitter ucuna eksiye değdiriyorum. Base'e değdirdiğimde bir değer gördüm. Base kolektör beraber değdirdiğimde bu değerin biraz düşmesi lazım. Gene diğer bacaklar arasında hiçbir şekilde kısa devre olmaması lazım. Kısa devre varsa transistörünüz yanmış demektir. Bu şekilde bu transistörün sağlamlık testini yapmış oluyorum. Peki arızalı bir transistör nasıl olur? Şöyle elimde bir A985A transistörü var. Örnek olarak göstereyim. Gene buzzer konumundayım. Hiç kılıf tipine bacaklarına bakmıyorum dahi. Hemen şöyle rastgele bir bacağı değdiriyorum. Bacaklar arasında kısa devre var. Bu transistörün yandığını veya uygun olmayan gerilimde çalıştığını, içerisinde istenmeyen şeyler olduğunu gösterir. Transistöre kazanç diye bir şeyi çok duyacaksınız. Bu nedir bu kazanç? Base'ine 1 miliamperlik akım verdiğimizde kolektör ve emitter arasında 100 miliamperi anahtarlayabiliyorsak bu transistörün kazancı 100'dür. Bunun çok böyle betalı alfalı bir formülü var. Ama sizin temel olarak bilmeniz gereken budur arkadaşlar. Bu şekilde size elektroniğin temelini anlatmaya çalıştım. Arada kaçırdığım, belki yanlış söylediğim şeyler olabilir. Bir kusurumuz varsa affola. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.